Artık Kula'yla şey birleşiyor. Evet, muhtar gelsene. Bir muhtarlar alalım. Başkan muhtar alalım. Evet, saygıdeğer hemşerilerimiz. Ben AK Parti Kula İlçe Başkanı Necat Gülmez. Yanımda M H P İlçe Başkanımız Nazım Baytok, Alaşehir AK Parti İlçe Başkanımız Fedai Kozan ve yönetim kurulu ekiplerimizle bugün Kula Alaşehir yolunda incelemelerde bulunduk. U- Uzun yıllardır faaliyet gösteren Kula yolumuzun Alaşehir bağlantısı dar ve e, geçit vermez bir halden projeli geniş bir yol haline dönüşüyor. Burada birçok e, Alaşehir'e çalışmaya giden hemşehrimiz, kardeşimiz bu yoldan istifade edecek. Türkiye çapında karayollarına bağlı olan bu yolumuz inşallah standartları yüksek, projeli, saatte doksan kilometre hız sınırını kullanılabilecek bir yol haline gelecek. Bu konuda uzun süredir çalışmalarımıza devam ediyoruz. Siyasi olarak biz de bu işleri takip ettik ve bir neticeye erdi. yirmi altı Aralık'ta inşallah e, bu yol çalışmasının ihalesi yapılacak. Hayırlısıyla bir an önce ihale olup yüklenici firmada işe başlar. Hayırlara vesile olur. Yani yol demek sadakayı cariye, Medeniyettir, insanlarımıza hizmettir.
Medeniyettir.
İnşallah bugüne kadar emeğe geçenler olduğu gibi bizim de bu yolla anılırız. Özellikle bu işi takip eden Kulalı hemşehrimiz, önceki dönem Spor Bakanımız, İzmir Vekilimiz Sayın Doktor Mehmet Kasapoğlu hemşehrimize de buradan saygılarımızı sunuyoruz, teşekkürlerimizi iletiyoruz. Tabii ki Manisa milletvekillerimiz hepsine beraber Murat Baybatur, Mücahit Arınç, Bahadır Yenişehirlioğlu ve diğer vekilimiz de hepsine beraber buradan teşekkür ediyoruz. Bu konuda bizden desteklerini esirgemediler. İl başkanımız da bu konuda çok takipçi oldu. Önceki dönem başkanlarımıza, herkese, bu konuda emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur. Kazasız belasız buranın da açılışını Görmek dileğiyle inşaatımızda kazası belası geçer, bir an önce açılır inşallah. Teşekkür ederiz.
Başkanımın da söylediği gibi gerçekten kanayan bir yaramız da bu Alaşehir Kula yolu. on beş metrelik projeli bir yol olması Alaşehir'e gelip giden, işletmelere gelip giden Kulalı vatandaşlarımız için çok faydalı olacaktır. Bugüne kadar emeği geçen Sayın Cumhurbaşkanımızdan ilk öncelikle Allah razı olsun. Sayın Bakanımızdan buradan teşekkürlerimizi iletiyorum Kulalı hemşerilerimizin adına. Ondan da Allah razı olsun. Yolumuzu inşallah ihalesi yapılır. Yüklenici firmaya teslim edilir. Sonunda Kulalı hemşerilerimize hayırlı uğurlu olur inşallah. Rabbim utandırmasın. Memleketimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Heyecanlıyız. Çünkü çok yakından takip ettiğimiz bir projeydi. Yıllardır e, istenen bir projeydi. E, Mart ayıydı. Mart ayında e, ilçe başkanımızla birlikte, Kula İlçe Başkanımız Necat Gülmez'le birlikte, il başkanımızla birlikte, dört vekilimizle birlikte Ankara'da bir toplantı yapmıştık. Bizim Kula ve Alaşehir olarak birinci gündemimiz buydu. Grup Başkan Vekilimiz Bahadır Yenişehirlioğlu'nun olduğu, milletvekillerimiz Murat Baybatur, Mücahit Arınç ve e, Tamer Akkal Bey'in olduğu, il başkanımızın olduğu toplantıda. Önce orada bu masayı yatırılmıştı. Sonra bu toplantının hemen akabinde bölgemizin bir değeri olan e, eski spor bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu, ona gidildi, ona bahsedildi. Bu işlerin temeli o gün atıldı. Çok şükür bugüne e, ihalesi de yapılmak üzere günü kararlaştırıldı yirmi altı Aralık'ta. Şahsen böyle bir projenin e, hayata geçirilmesinde ufacık da bir katkımız olduğu için çok heyecanlıyız. Bu yol Alaşehir ve Kula'ya yakışır bir yol haline gelecek. Mevcut haliyle köy yolu gibi olan bir yer inşallah karayolu gibi iki ilçeye yakışır bir hale gelecek ve iki ilçenin de birbirine ekonomik olarak, sosyal olarak her anlamda daha da yakınlaşmasını sağlayacak. Ekonomik faaliyetlerimiz birbirimizle daha da artacak. Her iki ilçeye de çok büyük bir katma değeri olacak. Ben e, Alaşehir ve Kula için tarihi bir proje olarak nitelendiriyorum bunu. Her iki memlekete de, her iki ilçemize de hayırlı olsun. Ee, tekrar başkanlarım teşekkür ettiler ama ben Sayın Cumhurbaşkanımıza, Ulaştırma Bakanımıza, e, eski Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na, Grup Başkan Vekilimiz Bahadır Yenişehirlioğlu'na, milletvekillerimiz Murat Baybatur, Mücahit Arınç ve Tamer Akkal ve il başkanımız Süleyman Turgut'a hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, yöremize böyle bir hizmete kavuşturdukları için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.